Merhaba arkadaşlar. Şimdi property'lerin belirli eventleri var. Yani property set edildi, property set edilecek gibi bazı eventler var. Bunları nasıl yakalarız konusundan bahsedeceğiz bu videoda. Ee, yine person'ımızı yaratalım. Person instance'ımızı yaratıyoruz. Uğur ve eksi bir dedim. Person nokta full name. Aslında bunları var yapacağım. Ve full name'i kılıça dönüştürüyorum. Ya burada değerlere çok takılmayın. Ben rastgele sayılar atıyorum. Bunları var olarak değiştirdim. Şöyle bir şey yapmak istiyorum diyelim ki. Yani full name dışarıdan set edildiği zaman ben içeride bir şeyler çalıştırmak istiyorum. Yani bir kod, private bir kod çalıştırmak istiyorum. Private function diyeceğim. Name changed. Yani bu kritik bir şey diyelim ki ve ben bunu loglamak istiyorum. Ya da e, içeride age için şöyle bir şey tanımlayacağım. Private birth year diyeceğim arkadaşlar. Buna da int diyeceğim. Private var. Birth year nedir? Yani bunu sıfır diyelim başlangıç için. Hepsine bir değer vermemiz gerekiyor ve bu private olduğu için initializer'da bulunmayacak. Hatta initializer'ını da oluşturmam gerekecek şimdi. Private bir değişken yarattığım için. Full name hemen oluşturalım. Şimdi burada arkadaşlar bir de age change diye bir metot oluşturuyorum. Yaş değiştiği zaman benim birth year'ım geçersiz olacak. Onun için yaşı tekrar, birth year'ı tekrar hesaplamam gerekiyor. iki bin yirmi iki eksi age diyeceğim arkadaşlar. Böylece birth year'ım güvende olacak. Peki mutating diyoruz. Self'e gerek yok. Birth year'ın atamasını her zaman yapmam gerekiyor ki age ile senkron olsun. Burada did set dediğimiz modifier devreye giriyor arkadaşlar. Did set ile yani bu şu demek. Burada age bir değişkene set edildi, bir değeri set edildi. Artık age changed'i çağırabilirim. Yani burada print new age yazdırayım. Age artık bu oldu demek. Person nokta age eşittir sıfır diyorum. New age eşittir sıfır diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta birth year'da person nokta birth year, birth, birth year'a erişemiyoruz tabii ki. Birth year'ı da değiştirmiş oldu. Yani şurada birth year izleyelim.
Birth year artık yeniden hesaplandı ve hani burada yaş sıfır olduğu için iki bin yirmi olarak hesaplandı. Yani belirli değişkenlerde bir güncelleme olduğu zaman bir şeyler yapmak istiyorsak e, full name için de benzer şekilde bir did set yazabiliriz. Name changed dedim. Ya bunu ben fonksiyona aldım çünkü private fonksiyonlarında nasıl kullanıldığını, hangi amaçlarla kullanıldığını bir örnek vermek istedim. Burada direkt yapabilirsiniz aslında bu işlemleri. Print name has changed diye, hani isim değişmez ve uyarı basıyorum ekrana gibi bir şey. Ya da full name'den name ve surname alıp bir yere loglamam gerekiyorsa, içeride tutmam gerekiyorsa birth year gibi böyle did set modifier'ları kullanabiliyorum. Burada şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Genelde struct property'leri, yani şunlar ve metotlarının sıralamasına biraz dikkat etmek e, kodun structure açısından güzel olabilir. Code styling convention'lar. E, ben şu şekilde yapıyorum. Genelde hani Google Style Guide vesaire, onlar da bu tip dikkat ediyorlar. Public property'ler en başta. Daha sonra private property'ler. Daha sonra initializer'lar. Son olarak da private fonksiyonlar olarak devam edebilir. Hatta bunlar da gördüğünüz gibi biraz birbirleriyle karışıyorlar. Bu durumda şu syntax'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Private methods gibisinden. Neden direkt bu şekilde yazdım? Şu an Playground'da yok ama Xcode'da direkt e, fonksiyonları gösteren, property'leri gösteren bir interface var. Orada bunları ayrılmış bir şekilde kolayca görebileceksiniz. Ondan da faydalanabilirsiniz. Private metotlar, işte initializer'lar, kodu okumaya baya faydası olacaktır bu hamlelerinizin. Evet, konudan sapmadan diğer notifier'a geçelim arkadaşlar. Will set. Adından da anlaşılacağı üzere will set e, olacağı zaman, yani bu değer yeni bir değere set edileceği zaman çağrılıyor. Ama henüz set edilme yapılmamış durumda. Print diyorum. Bunun did set'ten farkı, bunu did set'ten çok çok az kullanacaksınız. Yani bu will set aşaması. Zaten bunun bir sonrası hemen did set olacak. Genelde did set kullanılıyor. Will set'te full name is changing to diyorum. Burada da new value diye bir özel keyword var. Yani burada full name'i yazdırırsanız, yani şurada age yazdırdık gördüğünüz gibi ve doğru değeri yazmıştı. Atadığımız değeri yazmıştı. Ama burada will set olduğu için henüz değer atanmadı. Şöyle yapalım hatta. From Full name. Yani did'den önce yakalamak istiyorsanız, bir önceki değeri de yakalamak istiyorsanız bu metodu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi full name is changing from Uğur to Kılıç. Yani bir önceki değeri yazıyor. New value de bu olacak diyor. Ee, burada will set'te bunu engelleyemiyorsunuz. Yani burada engelleyemezsiniz. Did set'te hemen arkasından çağrılacak. Yani burada hayır, bu değeri set etme gibi bir şey diyemiyorsunuz. Ama tabii will set'i bu gibi bir önceki değere ulaşma gibi konularda kullanabilirsiniz. E şu ana kadar bir eksik var fark ettiyseniz. Bu da önemli. Yani buradan da çok fazla hatalar yaşanıyor. Şu an person'ın full name'ini ve age'ini initializer'da aslında bir değere set ettim ben. Şurada initializer'da görüyorsunuz self full name ve self age değişti aslında. Yani bir did set çağrılmasını bekliyoruz. Ama exception olarak initializer'larda arkadaşlar did set ve will set çağrılmıyor. Yani burada buna güvenerek bir varsayılan bir iş yapıyorsanız bunu yapmamanız gerekiyor. Hemen biz örneğimizde görüyoruz bunu zaten. Birth year'ı ben başta sıfıra set etmiştim. Şu anda initializer'dan sonra birth year'ım sıfır kaldı. Çünkü did set çağrılmadı. Onun için burada age changed'i çağırmam gerekiyor. Çünkü birth year'ı tekrar hesaplaması lazım.